Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel, DW Haber'e hoş geldiniz. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu ikinci tur için geri sayım devam ederken söylemlerini sertleştiriyor. Bugün bir basın toplantısı düzenleyen Kılıçdaroğlu seçmene mesajınızı aldık dedi. Erdoğan'a terör ve sığınmacılar üzerinden yüklendi. Seçmene adeta seferberlik çağrısı yapan Kılıçdaroğlu'nun konuşması 28 Mayıs yaklaşırken ne anlama geliyor? Ona bakacağız önce. Diğer konu başlıklarımız ise şöyle. Kılıçdaroğlu'nun söylemleri sertleşiyor. Peki bugünkü konuşması 28 Mayıs'a uzanan süreçte ne gibi bir kampanyaya işaret ediyor? Seçimin sürprizlerinden Sinan Oğan'a oy verenlerin ikinci turda kimi destekleyeceği en merak edilen konulardan biri. DW Haber ilk turda Oğan'a oy verenlerle konuştu. Bu seçmenler neden Oğan'ı tercih etti ve şimdi ne yapacaklar? Ayrıntılar birazdan. YÖK bahar dönemi sınavlarını Haziran'a erteledi. Sınavların 6 Şubat'ta meydana gelen deprem felaketi göz önüne alınarak öğrencilerin mağduriyet yaşamaması adına 1 Haziran'dan sonra yapılması kararlaştırıldı. CHP ve İYİ Parti'de Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu nedeniyle YÖK'e 26 ile 31 Mayıs tarihleri arasında sınav yapılmaması çağrısında bulunmuştu. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ikinci tur için geri sayım devam ederken söylemlerini sertleştiriyor. CHP Genel Merkezi'nde basın toplantısı düzenleyen Kılıçdaroğlu seçmene mesajınızı aldık dedi. Erdoğan'a terör ve sığınmacılar üzerinden yüklendi. İkinci turda ilk turu geçemeyen Sinan Oğan'ı destekleyen milliyetçi seçmenin oylarına ihtiyacı olan Kılıçdaroğlu'nun söylemini de buna göre şekillendirdiği dikkat çekti.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Seçimlerin ilk turunda rakibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerisinde kalan Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, sosyal medya paylaşımları dışında 14 Mayıs gecesinden bu yana ilk kez kamuoyunun karşısına çıktı. CHP Genel Merkezi'nde Kılıçdaroğlu'nun açıklama yaptığı kürsünün fonunda yazan slogan, muhalefetin ikinci tur kampanyasında vereceği mesaja işaret ediyordu. Türkiye için karar ver. 14 Mayıs'taki sonuçlara fazla değinmeden birinci turun geride kaldığını vurgulayan CHP lideri ikinci tur için sıfırdan bir başlangıç mesajı verdi.
28 Mayıs günü iki aday ve iki farklı anlayış daha önce bir seçim olmamış gibi sıfırdan milletimizin karşısına çıkacak.
Kılıçdaroğlu'nun mesajlarından ikinci turda seçmenin geleceğe ilişkin endişelerine dokunan bir kampanya dili kullanacağı anlaşıldı.
Daha yoldan fazla sığınmacı daha. Farkında mısınız? Bunlar kalırsa dolar 30 liraya dayanacak.
Bir kuru ekmek 10 liraya çıktığında sefalet derinleşecek. Bu kaçaklar, sığınmacılar potansiyel suç makinasına dönüşecek, yağmalar başlayacak. Farkında mısınız? Bunlar kalırsa şehirler sığınmacıların, mafya çetelerinin, uyuşturucu baronlarının kontrolüne geçecek.
İkinci turda ilk turu geçemeyen Sinan Oğan'ı destekleyen milliyetçi seçmenin oylarına ihtiyacı olan Kılıçdaroğlu'nun söylemini de buna göre şekillendirdiği dikkat çekti. Mülteci sorunu ve terörle mücadele gibi başlıklarda daha net vurgular yaptı. Mesajlarını doğrudan Erdoğan'ı muhatap alarak verdi.
Erdoğan, açıkça söylüyorum. Sen ülkenin sınırlarına, namusuna sahip çıkmadın. Bu ülkeye bile bile 10 milyondan fazla mülteci getirdin. Bu da yetmedi. İthal oy sağlamak için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını haraç mezat sattın. Kendi vatandaşlarımızı mülteci konumuna düşürdün. Buradan ilan ediyorum, ben iktidara gelir gelmez tüm mültecileri evlerine göndereceğim. Nokta. Erdoğan, sen değil misin terör örgütleriyle defalarca masaya oturan? Kapı arkalarında milletimizden gizli gizli pazarlıklar yapan? Senin ne haddine bizim vatan sevgimizi sorgulamak? Senin ne haddine bize kara çalmak? Buradan açık ve tekrar ilan ediyorum. Bütün vatandaşlarıma ilan ediyorum. Ben terör örgütleriyle masaya asla oturmadım ve hiçbir zaman da oturmayacağım. Nokta.
Kılıçdaroğlu öz eleştiriyi ise sandığa gitmeyen seçmen üzerinden yaptı.
Dedik ya, doğruları söyleyeceğiz. Milletimiz öbür tarafa gereğini yaptı ama bize de güçlü mesajlar verdi. Kimi vatandaşlarımız sandığa gitmedi. Kimi sandığa gidip tepkisel oy kullandı. Kiminin de eli istemeye istemeye Erdoğan'a gitti.
CHP liderinin asıl üzerinde durduğu konu ise sandık güvenliği oldu. Seçmene adeta seferberlik çağrısı yaptı.
28 Mayıs tarihinde seçim sabahı her sandıkta bu kez 1-2 değil 5 müşahite ihtiyacımız var. En az 1 milyon insan sandık başında olacağız. Söz mü? En az 1 milyon insan sandık başında olacağız. Güvenliği sağlayacağız. Sevgili vatandaşım, senin de oy attığın sandığın başında bekliyorum.
Seçimlerin ilk turunda rakibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerisinde kalan Millet İttifakı adayı Kılıçdaroğlu, sosyal medya paylaşımları dışında seçim gecesinden bu yana ilk kez kamuoyunun karşısına çıktı.
Kılıçdaroğlu'nun sertleşen söylemlerini DW Haber Ankara muhabiri Kıvanç El'le konuşacağız.
Kemal Kılıçdaroğlu tabii bu süreçte ne yapacak, nasıl hareket edecek? Bunu bugün bu basın toplantısından hemen sonra biraz sorduk. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Sandıklar için özel bir çalışma yapıyor CHP. Bu sefer her sandıkta en az 4-5 ismi koymayı planlıyor ki seçimin hemen ardından burada sandıklarla ilgili çalışmalarda bir görev değişikliği de olmuştu. Onun yerine de atama yapıldı. Tabii ne yapacaklar? Öncelikle 11 büyük şehirde oyların arttırılması hedefleniyor. Burada Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş hatırlarsanız bir önceki seçimde yoğun aktif görev almıştı. Birçok ilde işte Ekrem İmamoğlu Karadeniz'i gezmişti, Mansur Yavaş İç Anadolu'yu gezmişti. Aslında bu stratejinin doğru ama eksik olduğunu düşünüyor artık CHP. Yani Ekrem İmamoğlu'nun daha ağırlıklı olarak önümüzdeki 10 gün İstanbul'da, Mansur Yavaş'ın da artık daha çok Ankara'da 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'nda kendi illerinde yine milletvekilleriyle, yeni seçilen ve eski milletvekilleriyle yoğun bir çalışma yapacak CHP artık. Çünkü İstanbul'da oyların arttırılması hedefleniyor. Diğer yandan İyi Parti milliyetçi söyleme daha yakın, bu kitleye daha yakın bir parti. İyi Parti de sahada olacak ve milliyetçi seçmenle iletişim İyi Parti üzerinden kurulacak ve burada Kılıçdaroğlu'nun da bugün verdiği işte terörle mücadele mesajları ve biraz daha sert söylem yine sahada İyi Parti ve CHP tarafından ortak şekilde anlatılacak diyebiliriz Aydın.
14 Mayıs'ta sandığa gitmeyen, sandık başına gitmeyen 8 milyondan fazla seçmen vardı. CHP sandığa gitmeyen bu seçmenleri nasıl kazanmayı planlıyor? Sanırım bu yönde bir strateji belirleniyor. Bu konuda neler aktarabileceksin bizlere?
Evet, bugün de bunun detaylarını biraz araştırdık. Yine parti yöneticileriyle konuştuk. Orada dikkat çeken bir çalışma var aslında. CHP şöyle bir çalışma yapıyor. Diyor ki 8 milyon kişi sandığa gitmedik. Peki kim bu sandığa gitmeyenler? Öncelikle ilk analizler, tabii bunun detaylı analizleri yapılmadı ama ilk analizler, yapılan ilk değerlendirmelerde özellikle gitmeyenlerin bir ciddi bir kısmının Z kuşağı dediğimiz gençler olduğu tespit edildi CHP'de ve aynı zamanda Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki seçmenin daha az sandığa gittiği tespit edildi. Örneğin işte birçok bölgede Marmara'da, İç Anadolu'da, Ege'de sandığa gidiş %90'ı aşarken ve Türkiye ortalaması %88'i aşarken Doğu Anadolu bölgesindeki verilere baktığımız zaman %84'ten 83'e, Doğu Anadolu'da da %84'ten 81'e düştüğünü görüyoruz. Örneğin Diyarbakır'da 84'ten katılım %84'ten 81'e düşmüş durumda. Yani Türkiye'de yükseliş var ama iki bölgede bir düşüş olduğu çok açık. CHP'de bu tespiti yapmış durumda ve özellikle bu bölgedeki seçmenin yine diğer bölgelerde olduğu gibi %90'ın üzerinde sandığa götürülmesi hedefleniyor. Bu da aynı zamanda Türkiye'deki katılımı arttıracak şeklinde yorumlanıyor. Yine Z kuşağına yönelik, gençlere yönelik mesajlar verilecek. Bölgedeki Doğu ve Güneydoğu'daki bölge seçmenin de götürülmesiyle daha fazla oy hedefine ulaşılması planlanıyor. Tabii Sinan Oğan faktörü var. Sinan Oğan seçmeninin büyük bir kısmının aslında İyi Partili olduğu ancak Kılıçdaroğlu'na tepkili ilk aşamada seçmen olduğu ancak iki aday arasında yine tercihlerinin Kılıçdaroğlu'ndan yana %50, %60'ın oranında olacağı düşünülüyor CHP'de. Tabii tüm bu seçmenin sandığa götürülmesi için bugün yine Kılıçdaroğlu çağrı yaptı ve sandığa gidin, oyunuzu kullanın, ya Erdoğan ya Kılıçdaroğlu gibi net bir ifade kullandı ve sandığa gitmenin çok önemli olduğunu ifade etti. Hedef burada da işte 8 milyon kişi ve diğer gitmeyenleri veya gitmeyecek olanları, hala gitmeyecek olan bilecekler de olduğu söyleniyor. Onları sandığa bir şekilde yönlendirmek ve Kılıçdaroğlu'na oy verdirmeyi sağlamak.
Teşekkürler Kıvanç. 28 Mayıs'a 10 gün kala Kılıçdaroğlu seçim gecesinden sonra ilk kez kamuoyunun karşısına çıktı. Yaptığı konuşmayı DW Haber Ankara muhabiri Kıvanç El'le ele aldık. Aldığı oy oranıyla 14 Mayıs seçimlerinin şüphesiz en büyük sürprizlerindendi Sinan Oğan. İkinci tura geri sayım sürerken Oğan seçmeninin 28 Mayıs'ta tercihini Erdoğan'dan mı yoksa Kılıçdaroğlu'ndan mı yana kullanacağı da en merak edilen konulardan biri. Biz de ilk turda Oğan'a oy verenlerle konuştuk. Neden Oğan'ı seçtiklerini ve şimdi ne yapacaklarını sorduk.
14 Mayıs seçimlerinde %5,2 oranında oy alan Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan ilk turun sürpriz kazananı olarak öne çıktı.
Daha dinamik, daha akıllı, daha kültürlü, milliyetçiliği, ekonomik olarak söylediği şeyleri, fikirleri çok mantıklı geldiği için ona verdim ben de.
Bir kere yabancı dil yani akıcı bir şekilde konuşabiliyor. Bir tane de değil, kaç tane konuşuyor. Ya bunlar da önemli bir etken.
İstanbul'un farklı bölgelerinde konuştuğumuz Sinan Oğan seçmenlerine tercihlerinin nedenini sorduk.
Doktora seviyesinde eğitimi var. Dış politika konusundaki zaten çalışmalarını incelerseniz herhalde şu anki Cumhurbaşkanı'ndan falan fazla çalışması vardır.
Türk milliyetçiliği yani Atatürk yolundan gitmesi, Atatürk'ün ideolojilerini benimsemesi.
Milliyetçi olduğu için verdim. İyi bir ülkücü olduğu için verdim.
Ben de milliyetçi bir insanım. Yani Tayyip Erdoğan'a vermeyi düşünmediğim için onun için verdim.
Yani Sinan Oğan bugün böyle konuşup yarın başka türlü konuşan birisi değil. Dönek değil.
14 Mayıs'ta Sinan Oğan'a oy veren 2,8 milyon seçmen milliyetçi hassasiyetleri yüksek olmaları dışında heterojen bir kitle olarak dikkat çekiyor. Muharrem İnce çekildiği için ona oy veren de var, Erdoğan'a ya da Kılıçdaroğlu'na oy vermek istemediği için de.
20 senedir AKP iktidarından başka bir iktidar görmemiş bir kesimden bahsediyoruz. Sürekli bir baskı rejiminden bahsediyoruz. Özellikle aileleri AKP'li olanlar için de bunun farkına varmamaları hani mümkün değil. Tam belki o muhafazakar zihniyet yapısından kopmuyorlar. Ama Sinan Oğan böyle bir kopuşun temsilcisi değil zaten. Sinan Oğan sadece hani o yerli ve milli söyleminin biraz daha seküler ve Atatürk'le daha hemhal bir kısmını karşımıza çıkarıyor. O yüzden onlar için alternatif bir seçenek olabilir.
Peki bu kitle ikinci turda ne yapacak? Sinan Oğan onların kararını ne derece etkileyebilecek?
Sinan Oğan'ın hangisini desteklerse ona vereceğim. İnanın ben de o konuda ikilemdeyim. Ama CHP'ye verirse ben de CHP'ye veririm. AK Parti'ye verirse ben de AK Parti'ye veririm.
Evet, onun dediği fikir önemli olacak benim için ama tamamen onun fikriyle vermeyeceğim. Yani biraz da araştıracağım tabii ki.
Biz şimdi elindeki donelere göre doğru karar vermesini bekliyoruz. Ya iki seçenek arasında daha yakın hissettiğim yok. Hangisi Hüdapar'dan hangisi HDP'den vazgeçecek görelim.
Hüdapar ya da PKK gibi terör örgütlerini desteklemeyen tarafta olacağını söylüyor. Eğer sunduğu parti bunu kabul edecek bir partiyi desteklerse ve bu parti bunu kabul ederse ben de o partiyi desteklerim. Neden olmasın yani?
Tayyip Erdoğan'ın da Kılıçdaroğlu'na vermeyi tabii düşünmüyorum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim yani. Yani destek olarak yani verilmeyecekse boş atarız yani. Net bir şekilde söyleyeyim yani.
Sinan Oğan'ın seçmen kitlesinde küskün AKP'liler önemli bir yere sahip. Bu kesim ikinci turda tereddütlerine rağmen eski adreslerine dönmeyi düşünüyor.
Mecbur Tayyip'e vereceğiz. Tayyip Erdoğan'a vereceğiz. Uğraşmayalım. Bak piyasalar hep ölü.
Oğlum hem şikayetçiyiz hem vereceğiz diyor.
Mecburum bak, yapacak bir şey yok. İki alternatif yok.
İkinci turda görünen köy kılavuzu istemez dedik ya. RTE. Tabii RTE.
Genç Sinan Oğancılarsa CHP'nin adayı Kılıçdaroğlu'nu desteklemeye daha yakın.
CHP.
Arkadaşlarımla en basitinden çekirdek kola yapmak istiyorum. Bugün olmuş kola 30 lira. Çekirdek olmuş 20 lira. Mesela şey diyorlar, Kılıçdaroğlu gelirse işte terör olur bu olur. Öyle bir şey değil yani, biz bilmiyoruz. Çünkü geldiğimizden beri bu adam var başımızda. Çünkü 20 yıl boyunca yönetmek zorunda değil. Eğer kötü bir şey olursa 5 yıl sonra yine değiştirebiliriz yani hükümeti. Bundan dolayı yani verebilirim yani. Daha çok ondan yana daha bir yani desteğim var.
Milliyetçilik konusunda çalışan akademisyen Elçin Aktoprak bu kitlenin dengeli bir dağılım göstereceğini gözlemliyor.
Tabii şimdi başka bir şeye geldik. Başka bir kırılma noktasına geldik. Burada o zaman bu seçmenin şuna karar vermesi gerekecek. Hani o baskıcı otokratik rejimin daha da koyulaşacağı bir düzende mi devam edeceğiz? Yoksa görece, görece diyorum çünkü meclis kompozisyonu malum, görece biraz daha nefes alabilecekleri, nefes alabileceğimiz bir yerde mi devam edeceğiz?
%50+1 kuralı geldiğinden bu yana Türkiye seçimlerde ilk kez ikinci tura gidecek. Böylesi bir denklemde kritik bir siyasetçi haline gelen Sinan Oğan'ın kendisine oy verenleri istediği adaya taşıyıp taşıyamayacağı 28 Mayıs'ta belli olacak.
Sinan Oğan'ın ikinci tur seçimler için kararını 19 Mayıs'ta yani yarın açıklaması bekleniyor. Milyonlarca üniversite öğrencisini ilgilendiren bir haberle devam ediyoruz. YÖK bahar dönemi sınavlarını Haziran'a erteledi. Yükseköğretim Kurulu üniversitelerde bahar dönemi final sınavları ile ilgili dün bir toplantı yaptı. Toplantıda sınavların 6 Şubat'ta meydana gelen deprem felaketi göz önüne alınarak öğrencilerin mağduriyet yaşamaması adına 1 Haziran'dan sonra yapılması kararlaştırıldı. Açıklamada üniversitelerin yüz yüze eğitim verilen programlardaki sınavlarının yüz yüze, çevrim içi programlardaki sınavlarında çevrim içi yapılması yönündeki kararlarının YÖK tarafından desteklendiği belirtildi. CHP ve İYİ Parti'de 28 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimi nedeniyle YÖK'e 26 ve 31 Mayıs tarihleri arasında üniversitelerde fiziki ya da online sınav yapılmaması çağrısında bulunmuştu. Partiler, üniversite öğrencilerinin oy kullanmaları gereken şehirlere gitmekte zorlanacağına dikkat çekmiş, YÖK'le üniversite yönetimlerinden sınavların ertelenmesini talep etmişti. Bültenimizi bugünlük burada noktalıyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle DW Haber olarak pazartesi tekrar karşınızda olacağız. Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerine geri sayım devam ederken son gelişmeleri DW Türkçe'nin internet sitesinden ve sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşçakalın, iyi akşamlar.